Kurban Bayramı demek, birlik ve beraberlik demek. Kurban Bayramı demek, paylaşmak demek. Kurban Bayramı demek, büyüklerimizi hatırlamak demek. Kurban Bayramı demek, dini vazifelerimizi yerine getirmek demek. Bayramlarda büyüklerimizin ellerini öper, bayramlarını kutlarız. Bayramı mübarek olsun babacığım. Bayramı mübarek olsun anneciğim. Ve daha da büyüklerimizin bayramı mübarek olsun dedeciğim. Kurban Bayramı demek, Kabe demek. Kurban Bayramı demek, hac demek. Kurban Bayramı demek, tavaf demek. Kurban Bayramı demek, Arafat'ta vakfeye durmak demek. Kurban Bayramı demek, Kabe'yi ziyaret etmek demek. Kurban Bayramı demek, Hazreti İbrahim demek. Kurban Bayramı demek, Hazreti İsmail demek. Kurban Bayramı demek, Hazreti Hacer demek. Kurban Bayramı demek, say demek, zemzem demek. Kurban Bayramı demek, Müslümanların birlik ve beraberlik içerisinde olması demek. Paylaşmak, yardımlaşmak, düşenin elinden tutmak demek. Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Selamun aleyküm. Merhaba çocuklar. Bu hafta Cuma hazinesinden canlı yayın yapmayacağız dedik. Sizlere video göndereceğimizi söylemiştik. Şimdi bu sözümüzü yerine getiriyoruz. Bu hafta sizlere güzel bir hikaye okumak istiyorum. Bu gördüğünüz kitap kızımın tatil kitabı. Geçen yıl buradan çalışmıştı. Zehra, bu kitabı hatırladın mı?
Evet.
Senden bir istekte bulunacağım. Ben biraz sonra kahvemi yaparken sen de kitabın içinden sevdiğin veya okumamı istediğin bir sayfayı seçer misin?
Tamam.
Hadi. Zehra da bu arada hikayesini seçmiş oldu. Kendim kahve içerken çikolatamı yiyeceğim ama sana da bir güzel tatlı şeker veriyorum bunu. Etkinliğimiz bitince yersin. Olur mu?
Olur. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. <clears throat> Hadi bakalım.
Olur.
Sevgili Peygamberimiz hakem oluyor. Namazda kıblemiz olan Rabbimizin övdüğü yer Kabe'dir. Bir zaman bu güzel inci, inci dediğimiz şey Kabe oluyor. Allahü Teala'nın evi oluyor. Evet.
Yağmurlar ve seller nedeni ile yıpranmış. Mekkeliler Kabe'yi tamir etmek istediler. Her kabile Kabe'yi yaparak şeref kazanmak istiyordu. Kabileler aralarında iş bölümü yapmışlardı. Her duvarı farklı bir kabile yapacaktı. Bu duvarı başka bir kabile, diğer duvarı farklı diğer kabile yapacaktı. Bu arada kabile nedir? Bir aşirete bağlı, yani büyüğü, reisi bağlı, büyük, geniş, aynı sülaleden gelen aileler denilir.
K K K
Mesela bu bir kabile olsun ya da bu taşları insan olarak düşünün, bir kabile olsun. Hani büyük bir aile, geniş bir sülale. Duvarların yapımına başladı. Sıra geldi Hacerül Esved denilen cennetten gelen taşı koymaya. Bu aşamada anlaşmazlık çıktı. Bu cennet taşını hangi kabile yerine koyacaktı? Her kabile kendisi koymak istiyordu. Kendisini diğer kabilelerden bu işe daha layık görüyordu. Bu onlar için çünkü büyük bir şerefti. Anlaşmazlık iyice büyüdü. Böyle devam ederse savaş çıkacaktı hatta. Bu duruma bir çare bulmak gerekiyordu. 4-5 gün kimse çalışmadı. Kabileler meselenin çözümü için bekleyip durdular. Sonra tekrar Kabe'ye toplandılar. Ne yapacaklarına karar vermek istiyorlardı. Çünkü bu böyle gitmezdi. Kalmıştı her şey. O sırada içlerinden biri, "Ey Kureyşliler," dedi. "Mescidin şu kapısından ilk girecek olan kişi bizim hakemimiz olsun. Yani o karar versin." Taraflar bu teklifi kabul ettiler. Herkes merakla Beni Şeyb kapısına bakmaya başladı. Bak buradaki kapı. Bu kapıdan ilk girecek olan kişi karar verecekti. Acaba kim gelecekti? Bu olayı çözebilecek miydi? Ve kararı ne olacaktı? Uzaktan birinin geldiğini fark ettiler. Herkesin içi birden rahatladı. Çünkü gelen...
Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'di.
Evet, ve o hiç kimseye haksızlık yapmazdı. Herkes onun doğru ve güvenilir olduğuna şahitti.
Yaşanan anlaşmazlığı sevgili peygamberimize anlattılar. Peygamber Efendimiz onları dikkatle dinledi. Sonra kendisine bir örtü getirmelerini istedi. Örtü mü? Tuhaf değil mi? Örtü. Allah Allah, böyle büyük bir meselede bir örtü.
Evet.
Nasıl olayı çözebilirdi ki? Hemen örtüyü getirdiler ama kimse ne yapacağını bilmiyordu. Merakla onu izlediler. Sevgili Peygamberimiz Hacerül Esved'i bu örtünün üzerine koydu. Sonra her kabilenin bir temsilci seçmesini istedi. Seçilen temsilciler örtünün yanına geldiler. Onlara örtünün uçlarından tutmalarını söyledi. Gelenler örtünün uçlarından tutarak cennet taşını konacak yere getirdiler. Efendimiz de taşı alarak ne yaptı? Yerine koydu. Ama ne kadar adaletli, düşünsene. Örtüden herkes tutmuş oluyor.
Hı hı.
O zaman herkes bu şerefe nail olmuş oluyor. Sen ben kavgası da ortadan
Kalkıyor.
Evet, Peygamber Efendimiz bu meseleyi kolaylıkla çözmüştü ve kavga da bitmişti. Ama bu kavga öyle böyle değildi. Yani büyük bir kavgayı çözmüş oldu. Kısa zamanda da Kabe'mizi bitirdiler. Bu olayda Zehra, Peygamber Efendimiz kaç yaşındaydı biliyor musun?
35.
Evet, sen bu hikayeyi biliyorsun o zaman. 35 yaşındaydı ve daha henüz Peygamber Efendimiz peygamber olmamıştı. Kaç yaşında peygamber oldu?
40, 40 yaşında.
40 yaşında peygamber oldu. Ama bu olay karşısında Peygamber Efendimiz'e çok güzel bir lakap taktılar. Muhammedül Emin.
Muhammedül Emin.
Evet, ne demek biliyor musun? En adaletli, emin olan kişi demek. Böylece Peygamberimizin üstün ahlakını da tasdik etmiş oldular. Güzel bir hikayeydi.
Hı hı.
Bak bizim de bir masa örtümüz var dantelden ve taşlar var. Bu kıssayı oynayabilir miyiz? Oynayalım mı?
Olur.
Hadi bakalım. Çiçeğimizi alalım. Evet. Buradan bir tane taş seçer misin Zehra? Çocuklar, sizler de bu kıssayı oynayabilirsiniz aralarınızda. Onu mu seçtin?
Hı hı.
Tamam. Hacerül Esved taşımız o olsun. Onu ortaya koyalım. Hala buradaki kızlarda ne olsun? Kabile temsilcileri olsun.
Hı hı.
Tamam mı? Etrafına. Böyle, çünkü örtüyü tutacaklar ya. Heh. Evet. Evet.
Hı hı. Evet, evet. Bakın şimdi ne yapacağız? Örtüyü hep beraber kaldıracağız. Kaldırıyormuş gibi yapalım. Şimdi sen de tut diğer ucundan. Diğer ucundan da tutalım. Heh. Ne yapıyoruz? Hop, Kabe'nin oraya hep birlikte taşımış olduk. Adaletli oldu mu? Hepsi mutlu bak. Yüzleri gülüyor. Çünkü bu şerefe hep birlikte nail oldular. Zehra tesbihini getirmiş. Bu haftanın tesbihini çekeceğiz. Açalım mı?
Olur.
Hı hı. Pembe renkli bir tesbih.
Evet, kokulu. Çok güzel kokuyor.
Ben de koklayayım. Bizler de koklayalım. Mis gibi kokuyor. Kokulu tesbihlerdenmiş bu.
Hı? Kokulu tesbih.
Herkese iyi bayramlar diliyoruz ve tesbihimizi çekiyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bu hafta da Zehra ile birlikteydik. Elif Nur yoktu.
Bu hafta haftanın zikrini çekiyoruz. Subhanallahi ve bihamdihi, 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 Subhanallahi ve bihamdihi. Geldi Kurban Bayramı çattı. Bütün Müslümanlar bayramlaştı. Kabe'de hacılar tavaf yaptı. Lebbeyk sesleri arşa ulaştı. Lebbeyk Allahümme lebbeyk derken hacılar, bizler de tekbirlerimizle onlara ulaştık. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye 23 vakit namazın ardından tekbirler getirdik, dualarla onlara karıştık. Rabbim herkesin haccını kabul etsin. Kurban bayramlarınız mübarek olsun. Şimdi geçelim haftanın bilmecesine. Müminler hac yaptı, Müslümanlar bayramlaştı. Yollarda çocuklar neşe saçtı. Haydi bil bakalım bu bayramın adını. Yorumlara bayramın ismini yazabilirsiniz. Haftaya Cuma günü 21.00'da Cuma Hazinesi'nde buluşmak, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.